Bakalım.
Ay batmaz değil mi inşallah?
İnşallah batmaz, ne bileyim. Yavaş yap, yavaş yap. Dur ben yapayım mı?
Ya.
Dur.
Ay
Bak. Aha. Bakın arkadaşlar, küpesi güzel mi Hatice'nin? Ayıcık.
Ay gıdı gıdı oluyor.
Ayıcık küpesi. Gıdı gıdı mı oluyorsun?
<laughs>
Ayıcık küpesi. Bakayım bakayım, getir.
Ya anne.
Efendim.
Çıkartma.
Tamam ya, çıkartmıyorum. Neyse şimdilik bay bay diyelim mi artık, yeter mi?
Anne olmaz.
Niye?
Hem bak sen dondurma.
Ay gene düştü. Tut bak, al bakayım onu, ayağımıza batar. Bul onu.
Duyamadım.
Nasıl bulamadın? Ağzına mı aldın? Yutarsın Allah korusun. Ağza mağaza alınmaz bak, sakın ha. Sakın arkadaşlar, siz böyle şeyler yapmayın. Hatice de yanlışlıkla yaptı zaten. Bir yerine batar bir tanem, öyle şeyler olur mu?
Teke içine kıl kaçmışlar.
Evet. Pis o. Bak bu hav hav kadar akıllı değilsin ha. Hav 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 bak. Hav hav hav. Aa, sen bu hav hav mama verdin mi? Yazık acıktıysa.
Alo.
Hı?
Anne Hasan ilk defa bugün telefonla konuşuyor.
Evet, ilk defa bugün telefonla konuşuyor.
Alo.
Hı hı. Ne? Onun da arkadaşları aramış olabilir. Onun da arkadaşları var. Heh. Hav hav da birazcık mama ver de yesin bence. Ne dersin?
Anne Hasan çok yaramazlık yapıyor bak.
Evet, çok yaramazlık yapıyor. Sen artık sıkıldın galiba. Hadi görüşürüz de kapatalım. Bay bay diyecek misin yoksa ben mi bay bay diyeyim? Aa, Mustiş'in nihayet keyfi yerine geldi. Bak bak. Gitti gitti.
Aa.
Lütfen sakin oynayın. Anneciğim sen de düzgünce kapıyı açıp da girsene yavrum.
Bana ne?
Niye?
Aa, imdat, kurtar beni burada.
Oğlum ya, oğlum ya. Bu abla ne yapıyor ya? Ha?
Anne imdat.
Ne yapıyor bu abla ya?
Burada kaldım.
Kaldın mı? Eyvah. Gidelim de Hatice'yi kurtaralım hadi. Gidelim de kurtaralım Hatice'yi. Eyvah. Ha. Eyvah. Ha.
Ay ben neye oturdum be?
Ah şu sepeti.
Sepete mi?
Aman oğlum bismillah düştü. Oralara çıkamazsın. Bak sen çıkayım dedin. O çocuk da çıkmak istiyor. Oralara çıkılmaz anneciğim. Getir şu sepeti evden çıkaralım. Mustiş'e yer kalmadı yazık. He. Hadi gir oğlum içeriye gir hadi. Şuraya gir içeriye hadi. Hadi gir C E yapalım. El sallayalım hadi. Mustafa şuradan camdan el salla bakayım bana hadi.
Herkese bay bay.
Herkese bay bay.
Hadi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Kapatalım mı artık?
Bay bay.
Kapatayım mı artık?
Anne dur, telefonu bana bir daha. Bir tane ver telefonu bana. Bir şey yapacağım arkadaşlar.
Hı.
Hemen geliyorum bekle.
Nereye gidiyorsun?
Dur anne dur dur.
Dur dikkat et.
Bir şey yapacağım.
Dikkat et.
Ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun? Allah Allah. <laughs> Bak bak Mustiş'e bak Mustiş'e. Ay Mustiş hayır oraya çıkılmaz oğlum, oraya çıkılmaz. Bak sakın öyle şeyler gösterme. O bilmiyor. Ondan sonra illa oraya çıkacağım diye zorlar ağlar. Sakın ha, tamam mı?
Tamam.
Gel de içeriye oturalım Mustafa de. Şuradan el sallayalım de hadi.
Aa, çok güzel oluyor.
Göster bakayım, el sallayalım de.
Kimin acaba ya mı?
Ha Mustafa. Aa, Mustafa içeriye gir de el salla hadi. Şuradan bakayım ben sana, gel. C E yapalım şuradan gel.
Anne merhaba.
Merhaba.
Anne gelsene sana bir şey yapacağım da.
Komşu ne yapıyorsun komşu, iyi misin?
Ay ne yapayım ya? Çatıyı temizliyorum.
Çatıyı mı temizliyorsun? Aa komşu sizin çatı kirlenmiş mi?
Evet ya.
Eyvah.
Çok kirlenmiş de anca şunları çıkartamıyorum.
Ha öyle mi? Bak bak Mustiş'e bak, Mustiş de sandalyeden çıktı. Ama nereden el sallayacağım acaba diye düşünüyor. Ah, aha gördün mü bak çocuk şey oldu. Gel oğlum gel. Gel yavrum yazık gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Vay vay vay. Bu abla var ya, bu abla hep bize böyle yapıyor. Hep bize böyle yapıyor. Gel. Bak yanlış şeyler öğretiyorsun çocuğa. Gel canımın içi, canımın içi. Aşkım benim. Hadi bay bay de. Bir tane bay bay de gel. Tamam. Oo benim güzelim.